Yayına e, girebildik ya, normalde spor yayınlarının girişi benim aklımda hep şöyle kalmıştır. Maç biter.
Evet.
E, <laughs> program başlar. Şansal abi açar. Kamera Şansal abidedir. İyi akşamlar sevgili seyircilerimiz. Hangi takımı tutarsanız tutun, kıran kırana mücadelelerin olduğu, verilen penaltılar, verilmeyen pozisyonlar. Yandan bir ses gelir. Tam yani hınc, e, tam açarken sürekli böyle olur o. Her evet. Pazar akşamı ya da cumartesi akşamı değişik pozisyon <clears throat> yandan. Şey mi söylüyorsun hocam? Daha hiçbir şey yok. Daha programımı hiçbir şey yok ortada. Bir şey soracağım. Abi programı açaydık hocam hani. Daha bismillah. Ligin üstü de altıda kır yangın yeri sevgilisi. <clears throat> Şey mi oldu hocam? Geçen hafta penaltıyı kim vermedi?
Açamadı programı.
Tabii. Mustafa Kamil Abitoğlu. Ha. Ee? Bu hafta faulü kim çalmıyor? Faulü. Hocam. Hocam ne diyorsun? Bir şey demiyorum arkadaş. Penaltıyı kim vermiyor arkadaş? Abi al. Daha görüntü yok. Gerek yok.
Giriş yapılmamış.
Yani muazzam da o anlamda muazzamdı.